on Ocak Gazeteciler Günü münasebetiyle e, bir arada bulunmaktayız. Öncelikle sizlerin gazet, Gazeteciler Günü'nüzü tebrik eder, çalışmalarınızda başarılar dilerim. E, bizler doğal olaraktan biliyoruz, son iki yıldır e, pandemiden ötürü bayağı zor günler geçirmiştik. Lakin üzerine bugün e, doların da böyle bir kur dalgalanması olunca malum hepimizi bu diğer meslekleri olduğu gibi bizleri de etkilemiştir.
Meslektaşlarım, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günümüz kutlu olsun. Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Rıdvan Duran Bey'in selamlarını da sizlere iletiyorum. Kendisinin de sizlere selamları var. İnşallah daha nice on Ocak programlarında bir araya gelmek üzere diyorum. Teşekkür ederim.
Öncelikle e, sizlerle olmaktan gerçekten çok mutluyum. E, böyle bir kahvaltı düzenlediğiniz için, bizi bir araya getirdiğiniz için size özellikle teşekkür ediyorum. E, bugün arkadaşlar e, bin dokuz yüz altmış bir yılında bizlerin hakları için mücadele eden, bugünü bize veren abilerimizin, ablalarımızın günü. Öncelikle onların gününü kutluyorum ben. Umuyorum ki bütün gazeteci arkadaşlarım tüm haklarına kavuşur. Sizlerle olmak çok güzeldi.
Gel uzat gel Gül Hanım şey Nurhan konuş.
Teşekkür ederim.
Ben e, sizin bu büyük ailenizin küçük bir parçası olarak işte mesleği sizinle birlikte öğrenerek burada ilerlemeye çalışıyorum. Çok güzel bir birliktelik olmuş Abdullah Bey. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Gerçekten sağ olun. Herkesin e, günü kutlu olsun. Teşekkür ediyorum her şey için.
Sonra saat dörtte e, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin basın mensuplarına verdiği, vereceği bir kokteyl olacak.
Tamam. Gazeteci arkadaşlarımıza desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum huzurunda. Yine sizlerin de adına teşekkür ediyorum. Bizlere haber destek.